Haberimize başlamadan önce bizi desteklemek için nokta dahi olsa yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ve Katar savaş uçaklarının katıldığı Anadolu Kartalı tatbikatında çarpıcı sahneler yaşandı. Türk F on altılarının işaretlediği hedefler, Azerbaycan'a ait Rus yapımı Su yirmi beş savaş uçaklarıyla tam isabet vuruldu. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nca her yıl düzenlenen Uluslararası Anadolu Kartalı Eğitim Tatbikatı'nın basına tanıtımı yapıldı. Tatbikata Azerbaycan ilk kez uçaklarla katıldı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı, iki bin bir yılından beri Konya'daki üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'nda Uluslararası Anadolu Kartalı Eğitim Tatbikatı düzenliyor. Geçen yıl pandemi nedeniyle ara verilen tatbikat, bu sene Türkiye'nin ev sahipliğinde yirmi bir Haziran'da başladı. Dost kardeş ve müttefik ülkelerin katılımıyla yirmi bir Haziran'da başlayan Uluslararası Anadolu Kartalı iki bin yirmi bir tatbikatı bugün sona eriyor. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ve Katar savaş uçaklarının müşterek hava harekat kabiliyetlerinin denendiği tatbikatta üç ülke havacıları, sahip olduğu standartlarla dünyada üçüncü, Avrupa'da tek taktik eğitim merkezi olan Anadolu Kartalı Eğitim Merkezi'nde eğitimlere tabi tutuldu, kuvvetlerin harbe hazırlıkları gözden geçirildi. Tatbikatın müşterek harekat kabiliyetinin denendiği fili atışlı bölümünde, Türkiye ve Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin ileri koordinasyon yeteneği göz doldurdu. Tatbikata ilk kez savaş uçaklarıyla fili katılım gösteren Azerbaycan, iki MiG yirmi dokuz, iki Su yirmi beş savaş uçağıyla eğitim ve harekat deneyimlerine iştirak etti. Mühimmat yüklü kalkan savaş uçaklarının belirlenen hedeflere atışlar gerçekleştirdiği tatbikatta, Türk Hava Kuvvetleri'nin vurucu gücü F on altı savaş uçaklarının işaretlediği hedefler, Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait Su yirmi beş savaş uçaklarıyla tam isabet vuruldu. Bu operasyonda önemli bir detay da Amerikan yapımı F on altı savaş uçakları ile Rus menşeli Su yirmi beş savaş uçaklarının ortak operasyon kabiliyetinin denenmesi oldu. F on altı ve Su yirmi beş uçakları son olarak iki bin on yedi yılı Ocak ayında, Türkiye ve Rusya'nın El Bab'da bulunan DAEŞ hedeflerine karşı düzenledikleri hava harekatında ortak operasyon gerçekleştirmişti. Türkiye ve Rusya'nın Suriye'deki ilk ortak harekatı olan El Bab operasyonuna, Rusya'ya ait dört Su yirmi dört uçağı, beş Su yirmi beş uçağı ve bir Su otuz dört uçağı, Türkiye'den ise dört F on altı ile dört F dört uçağı katılmıştı. Türk ve Rus savaş uçaklarının müşterek harekatında, önceden belirlenen DAEŞ'e ait otuz altı nokta etkili şekilde vurulmuştu.